Verilenlere göre alfa kaç derecedir? Arkadaşlar AB, AD ile BD eşit olduğu için ikizkenardan bunu alfa diyebiliriz. Topla dışarı attan buraya 2 alfa da diyebilirsiniz. Dikkat edin, tonladığım üçgene bakın. Şu tonladığım üçgende alfa ile 15'in toplamı şu komşu olmayan alfa artı 15'i veriyor. Topla dışarı at yaptık. Açı ortay olduğu için burası da alfa artı 15 yapar. Alfa, alfa artı 15 ve alfa artı 15'in toplamı eşittir 180 derecedir. Doğru üzeri 180 dereceydi. 3 alfamız 30'u karşıya atarsak 150, alfa buradan 50 derece yapar. Verilenlere göre x kaç derecedir? Arkadaşlar AB ile AC'yi eşit vermiş. Ayrıca alfa artı beta'yı da 155 diye bilgi olarak vermiş. Şimdi arkadaşlar şurası ikizkenar dik üçgen olduğu için 45 45 90 üçgeni. İşte bu taban açılar da eşit olduğu için bunları da teta teta diyelim. İşte açı kodlamadaki en önemli argüman topla dışarı attı. Bakın x ile teta'nın toplamı şu komşu olmayan alfa artı 45 veriyor. Not edelim. Bir veri elde ediyorsanız not etmeniz lazım. Hemen göremeyebilirsiniz. Alt alta yazınca çıkar genelde. Mesela şu üçgene bakın bu kez. Beta ile de teta'nın toplamı 90 artı x veriyor arkadaşlar. Yani 90 artı x'imiz eşittir beta artı teta oldu. Özellikle böyle yazdım. Çünkü taraf tarafa topluyorum. Neden topluyorum? Alfa artı beta'yı verdiği için alfa beta oluşsun diye de bu işi yapıyorum. O zaman taraf tarafa toplarsam alfa artı beta artı teta artı 45, sol tarafta da 90 artı teta artı 2x oluştu. Teta'ların zaten gittiğini hemen görüyorum. Alfa artı beta'yı da soru bana zaten 155 diye vermişti. Sağ taraf oldu 200 derece arkadaşlar. 90 artı 2x 200 ise 90'ı karşıya atarsak 2x'imiz 110, x buradan 55 derece yapar. Verilenlere göre alfa kaç derecedir? Bakın arkadaşlar bu alfa ters açıdan buraya geldi. Bu da alfa. İkizkenar olduğu için bu da alfa. O küçük topla dışarı atan şurası da 2 alfa oldu. Dikkatli bakın, renk değiştireceğim. Şu yeşille tonladığım üçgene bakın lütfen. Şu üçgene bakın. Bu üçgende alfa iç açısıyla 30 iç açısının toplamı bunlara komşu olmayan şu açıyı verecektir. Yani topla dışarı attan alfa artı 30 diye buraya geldi.
Zaten şu alfayı düzgün yazalım. Zaten burası da ikizkenardı. Bura alfa artı 30 ise burası da alfa artı 30 oldu. Burada ilk başta alfaydı. O zaman şu üçgenin iç açıları toplamından 60 artı 3 alfamız 180 ise 3 alfamız 120, 3'e bölersek alfamız 40 derece yapar. Verilenlere göre alfa kaç derecedir? AB, AD, AC. Bakın AC'yi vermiş, göstermemiş. Onu biz gösteriyoruz. Bu da eşit. Dikkat ederseniz şurası bir ikizkenar arkadaşlar. Şurayla bunun eşitliğini düşünün. Burası da başka bir ikizkenar. İki farklı ikizkenar var ve taban açıları boş. O yüzden açı kodluyorum. Açı kodlamasına genelde belirtili açılardan, ikiz açılardan, açıortay gibi belirtilen açılardan başlanır. Ben ikiz açılardan başlıyorum. Buna teta teta desem. Buradaki ikizkenardan dolayı kısım 25 artı teta yapar. Aslında soru burada kalıyor ama gözler hep topla dış taraftaydı ya. 25 ile 25 artı teta'nın toplamı şu komşu olmayan dış açıyı veriyor. Bu üçgene bakın. Alfa ile teta'nın toplamı da burayı veriyor. Az önce 25 ile 25 artı teta'nın toplamı da buraya verdiğini gördük. O zaman benim alfa artı teta dediğim dış açı aslında 25 artı 25 artı teta toplamına eşit. Tetaların gittiğini görüyorum. Alfa oradan 50 derece yapar. Verilenlere göre CE ile CD oranı kaçtır diyor. Şimdi bakın arkadaşlar, görüntü aslında açı sorusu değil ama geometride tıkandığımız zaman mutlaka açı kodlamasına bakmakta fayda var. Şimdi açı kodlaması yaparken şu açıya biz alfa alfa desek, şu açıya da beta desek. Yani alfa artı beta'yı 90 almış oluyoruz. Şimdi bakın bura alfa, bura 90. O zaman buranın ne olması gerekir? Veriye göre beta olması gerekir. Zaten beta makastan buraya geliyor. O zaman burası da beta. Ve buranın gizli bir ikizkenar olduğunu gördüm. Cevap C oldu. Verilenlere göre alfa kaç derecedir? Yine bakın alakasız açılar var. Alakasız açılar varsa bu soruda kesinlikle açı kodlaması vardır. O yüzden buraya hemen isim veriyorum. Beta beta diyelim. Arkadaşlar şu D açısında alfa olduğunu hemen görebilirsiniz. Şöyle görebilirsiniz. Mesela şu açılar aynı olduğu için makastan dolayı. Bakın çift çizgi beta D açısı. Çift çizgi beta alfa açısı. O zaman buranın ne olması gerekir? Alfa olması gerekir. İkişer açı aynıysa iki üçgenin mantıken üçüncü açılar da aynı olmak zorundadır. O halde ikizkenardan bu da alfa. İkizkenarı soru vermiş. Zaten ACD açısını ACD yani şurayı 70 diye soru vermiş. O zaman tepesi 70 olan ikizkenar olur. Tabanda 55 55 yapar.
Verilenlere göre AC üssü D açısı kaç derecedir? Yani şu açıyı soruyor bize. Katlama sorusu arkadaşlar. Katlama sorunu biliyorsunuz ya açacağız ya da eski şekli katlayacağız. Benim ekranın sağında görüntü olmadığı için buraya tekrar katlıyorum. Alfa dediğim yer şurası. Bu parça buraya geldi. Buradaki açımız teta olsun. O buraya geliyor. Buradaki açı betaymış zaten. O da açıldığı için buraya geliyor. Ve bu kenarda komple katlandığı için buraya geliyor. Katlama sorunun tam gösterimini yapıyoruz arkadaşlar. Hem kenarsal hem de açısal her şeyini gösteriyoruz. Bir tane küçük detay soruyu kurtaracaktır. Mesela bakın şuradan veri elde ettik. Alfa artı tetamız 90 derece, not edelim. Şurada da verimiz var. Renk değiştireyim. Bakın 2 beta ile tetamız da 90 derece. 2 beta artı tetamız da 90. Bakın arkadaşlar, ifadenin sağları eşitse o zaman solları da eşit olacak. Yani alfa artı tetamız 2 beta artı teta eşit. Hemen tetaların gittiğini görüyorum. Alfa dediğim 2 beta eşitmiş. O zaman alfa yerine ben 2 beta yazarsam 3 beta 60, beta'nın hemen 20 olduğu ortaya çıkar. Zaten beta 20 ise beta yerine 20 yazarsak alfanın da 40 olduğu hemen görülebilir. Alfa dediğim açı zaten 40 ise bu açı da 90 dereceydi. Alfamız da 40'tı. O zaman sorduğu açıya 50 derece kalır. Evet, bu yorum sorusunda Ali ve Veli birer üçgen çizmiş diyor. Ali üçgeninin iç açılarını Veli'ye söyleyince Veli söylediğin birinci açı ölçüsünü 2, ikinci açı ölçüsünü 2 ile çarp, üçüncüsünü de 2'ye böl. İşte benim çizdiğim üçgenin açıları demiş. Yani diyelim Ali'nin iç açıları A, B, C olsun arkadaşlar. Üçgenin iç açıları toplam 180. Veli'ninki de Ali'nin ilk söylediğinin 2 katı, ikinci söylediğinin 2 katı, üçüncü söylediğinin de yarısıymış. Bunun da ama üçgen olduğu için bu da üçgenin iç açıları 180 diyeceğiz. Buna göre açı ölçülerinden hangisi kesinlikle Ali'nin çizdiği üçgenin açı ölçülerinden biridir? Yorum yapmamızı istiyor. Şimdi 3 değişken var. Buradan yorum yapmak zordur. Ama ben yukarıyı eksi 2 ile çarparsam ve taraf tarafa toplarsam en azından buradaki eksi 2a bunu, buradaki eksi 2b buradaki 2b'yi götürür. Şurası eksi 2c. Aşağıda da c bölü 2 vardı. Şu kısım eksi 360. 180'e toplarsak eksi 180 kalır. Burası eksi 3c bölü 2 oldu. Eşittir eksi 180.
Eksileri görmeyin. 3C'miz 360 ise C buradan 120 derece oldu. Bakın bir açıyı kesin olarak bulabildik. Zaten sorunun sorduğu da bu. Bu açının, bu üçgenin açılarından biri kesinlikle hangisidir demiş. O zaman kesinlikle 120 derecedir bir tanesi. Verilenlere göre beta kaç derecedir? Bakın arkadaşlar, şekilleri üste koyduğu zaman bu çizgilerin alttan devam ettiğini çizebilirsiniz. Bunlar altta varlar. Biz görmüyoruz sadece. İşte bakın bunu yaptığımız zaman şurası teta oldu. Bu çizgiyi de uzatabiliriz. Nereye gittiği çok önemli değil. Bu teta ise bu da teta olur. Çünkü bu ikisi paralel yöndeş açıdan teta buraya taşındı. Arkadaşlar burası 180 eksi beta'dır. Burası zaten dikdörtgen olduğu için 90. Makastan ters açıdan burası da x'tir. Bakın şurada bir dörtgen oluştu. 90, 180 eksi beta, teta ve x eşittir. Dörtgenin iç açıları toplamı 360 derecedir. Biraz toparlarsanız bunu eksi beta artı teta artı x eşittir. Şunlar zaten 270 oluyor. Karşıya atarsanız 90 kalır. Soruda burayı zaten vermiş 140 diye. 90'ı buraya eksi beta'yı karşıya atarsanız betamız 50 derece yapar. Verilenlere göre sarı renkte gösterilen açı kaç derecedir? Arkadaşlar bu ikisi birbirine paralel verilmiş. Ayrıca A doğrusunun E doğrusuna göre simetrisi C'ymiş. Arkadaşlar bir doğrunun başka bir doğruya göre simetrisi dediği zaman her zaman açıortay doğrusu kadar açı vardır. Çünkü burası açıortay olduğu zaman D1 doğrusunun D2 doğrusuna göre simetrisi D3 doğrusu olur. Ayna gibi düşünebilirsiniz. Aynı şekilde B'nin D doğrusuna göre simetrisi. Bakın şu B doğrusu, şu D doğrusu. Bakın şu B, bu da D. Bunun buna göre simetrisi E ise o zaman burası da açıortay oldu yine. Zaten soru C ve D doğrularının paralel demişti. O zaman paralelse Z açısından, bakın renk değiştireyim, Z'yi görün. Şuradaki Z açısından alfamız buraya geldi. Makastan zaten bunlar alfa alfadır. Yine makastan bu da alfa oldu. Topla dışarı at yapabilirsin. Burası zaten 81 derecedir. Şu üçgenin iç açılarını toplayabilirsin. Ya da kısaca 3 alfa eşittir 99. 2 iç açı komşu olmayan dış açı veriyor. Alfamız oradan 33 derece oldu. Sarı açımız da 2 alfa olduğu için cevap 66 derece yapar.
Verilenlere göre alfamız kaç derecedir? Yine bir katlama sorusu arkadaşlar. Katlama sorularında ya bu parçayı katlayıp buraya getireceğiz ya da katlanan şekilde eski kısmı açacağız arkadaşlar. Eskiden böyleydi. Burası 24'tü. Katlanınca bu 24'lük parçamız, bir daha çizeyim. Bu 24'lük parçamız şuraya geldi. Soru zaten AB ile BD'yi başta eşit veriyor. Katladığım zaman arkadaşlar hem bu kenarlar katlanıyor. Buradaki parça buraya geliyor. Hem de buradaki açı katlandığı için burası da alfa yapar. Zaten hemen topla dışarı dikkatimi çekiyor. Şu üçgene bakın. Alfa ile 24'ün toplamı buraya verdi. Alfa artı 24. İkizkenar olduğu için burası da alfa artı 24 oldu. Ve şu üçgenin iç açılarının dolduğunu görüyorum. O halde 3 alfa artı 48 eşittir 180 ise 48'i karşıya atarsak 3 alfamız 132 yapar. Alfamız da oradan 44 derece oldu. Verilenlere göre alfa kaç derecedir? Beta'yı zaten 140 olarak vermiş. Burası 140. Şimdi bakın arkadaşlar, bir parçayı uzatma hakkına sahiptik. Bakın bunu doğrusal bir şekilde uzatırsa bu dikdörtgenin kenarları birbirine paralel olduğu için yöndeş açıdan alfanın buraya geldiğini söyleyebiliriz. Burada da arkadaşlar gönyelerin şu hipotenüslerini de kendi ayrıca paralel olarak vermiş. Arkadaşlar gönyelerin birer kenarı paralelse diğer kenarları da kendi içinde paraleldir. Mesela şu kenar buna paraleldir. Mesela şu AB kenarı buna paraleldir. Biliyoruz ki paralellikle ilgili özel bir şey göremezsek paraleli uzatabiliriz. Mesela bak bunu uzattığımız zaman bu parçamız, bu parçamızla bu parçamız paralelse bu 90 ise bu da 90 oldu. O halde bu da 90 oldu. Burası zaten 40 derece. 40 90 burası 50. Bütünleri de 130 yapar.